Demet Özdemir'in adı, son yıllarda yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde duyulmaya başladı. Onun yolculuğunda insana çeken bir büyü var, her yeni adımında başka bir sürpriz, başka bir ışık beliriyor. Sadece bir oyuncu değil, ekrana çıktığı anda ortamın enerjisini değiştirebilen bir ruh taşıyor. Bugünlerdeki yolculuğu, sanki sürekli bir dönüşümün parçasıymış gibi hissettiriyor. Gözlerinde, kendi yolunu bilen insanların dingin bir parıltısı bulunuyor. Kariyerinin temelinde büyük bir emek, direnç, duyarlılık ve tutku saklı. Çocukluk hayallerinden bugünkü başarılarına kadar attığı her adım, içindeki cesaretin bir yansıması gibi duruyor. Kendini hiçbir zaman tek bir kalıba hapsetmiyor, her seferinde başka bir biçimde yeniden doğuyor. Hayranları, her projeye kendi rengini kattığını çok iyi biliyor. Geride bıraktığı yıl, onun için hem deneyimli hem sorgulayıcı hem de olgunlaştırıcı bir süreç oldu. Şöhret kalabalığında bile özbenliğini koruma yeteneğini geliştirmiş bir halde duruyor. Gülüşünde, sahne arkasındaki yorgunlukları saklayan bir güç seziliyor. Şimdiki temposunda bir tür sakin kararlılık var, sanki ne zaman hızlanacağını ne zaman duracağını çok iyi biliyor. Oyunculukta cesareti, kendini her defasında yeni bir karakterin sınavına bırakmasında saklı. Bu karakterler kimi zaman kırılgan, kimi zaman güçlü, kimi zaman dağınık, kimi zaman derli toplu olabiliyor. Her rolünde kendinden bir parça bıraktığı kesin. Bu yüzden performansı izleyenin kalbine kolayca işliyor. Dans ise ruhunun doğal dili, belki de hayata da bu ritimle yaklaşıyor. Duygularını ifade ederken içtenliği hiç eksik olmuyor. İnsanlar onda, yıldızların taşıması zor bir samimiyet görüyor. Geçen yıl özel hayatının birçok yükünü sessizce omuzladı. Kendi iç sesine kulak vermek için alan açtı. Sükunetin bazen en büyük şifa olduğunu fark etti. Hayatın baskıları onu hem güçlendirdi hem de daha derinleştirdi. İç yolculuğu, hassas kalplerin bir dönem mutlaka çıktığı o uzun yürüyüşe benziyordu. Kendini yeniden okudu, yeniden tanıdı ve yeniden düzenledi. Kişiliğine daha derin, daha olgun bir katman eklendi. İş kararlarında netlik ve kararlılık hissedilmeye başladı. Artık sadece popülerlik değil, niteliğin peşinden gidiyor. Rol tercihlerini anlam ve duygu süzgecinden geçirerek yapıyor. Gelecek yıl için planları daha büyük, daha parlak ve daha cesur duruyor.
Aklında henüz duyurmadığı, kendi sesiyle örtüşen birçok hayal var. Bu hayaller hem kariyerinin hem de ruhunun ilerleyişiyle ilgili. Yeni projelerinde kendini bambaşka yönleriyle göstermesi mümkün. Hayranları çoktan yeni sürprizlerin heyecanına kapılmış durumda. Kendi ifadelerine göre de, yaklaşan yıl onun için belirleyici bir döneme dönüşebilir. Bu değişim beraberinde mutluluk, ilerleme ve yepyeni bir kimlik hissi getirebilir. Dünya çapında artan hayran kitlesi, yolculuğunun en büyük gücü haline gelmiş durumda. Onu sevenler, her aşamada ona yoldaşlık etti. Bu sevgi, onun için özel bir yer tutuyor. Geçtiğimiz yıllar ona sayısız ders sundu. Her şeyin bir zamanı olduğunu kavradı. Kendi ihtiyaçlarını anlamanın da bir bilgelik olduğunu öğrendi. Zamanla bazı ilişkilerin şekil değiştirebildiğini gördü. Bazı hayallerin ise zaman geçtikçe gerçek bir forma büründüğünü hissetti. Bazen de yeni arzuların eski isteklerin yerine geçtiğine şahit oldu. Bulunduğu konum kolay elde edilmedi. Emeklerinin her damlası, yolunu aydınlatan bir fener haline geldi. Zorluklar onu yıprattı belki, ama asla kırmadı. Her düşüşünde yeniden doğruldu, daha sağlam ayağa kalktı. Bu dayanıklılık, güzelliğinin ayrı bir parçası oldu. Sanatçının içindeki ışık sönmez, onda bu ışığın güçlendiği fark ediliyor. Yeni yılda bu ışığı daha geniş bir alana yaymaya hazırlanıyor. Sanatın en büyük anlamı, insanların kalplerine dokunmak olduğunda gizlidir. Onun ekran üzerindeki varlığı bir temas gibidir. Sadece bakışlarıyla değil, tüm varlığıyla anlatır. Sözleri, sessizlikleri, beden dili ve duygusal ritmi bir bütün oluşturur. Yolculuğu onu daha geniş bir tanınırlığa doğru taşıyor. Zaman onu işledi ve şekillendirdi, gelecek zaman onu daha da parlatacaktır. Geçen yılın acı tatlı tüm yanları hikayesinin önemli bir parçası oldu. O acılar ona düşünmeyi öğretti. Mutluluklar ilerleme gücü verdi. Bağlı kaldığı anlar onu kendisine döndürdü. Hayatın iniş çıkışları, dengeyi korumanın ne kadar kıymetli olduğunu gösterdi. Artık nerede duracağını, nerede akacağını daha iyi biliyor. Kişiliğindeki bu bilinç dışarıdan da hissedilebiliyor. Sanata duyduğu sevgi ise her geçen gün daha da derinleşiyor. Her karakterle arasında duygusal bir bağ kuruyor. Bu bağ onun performansını daha etkileyici kılıyor. İzleyenler, karakterlerinde kendilerinden bir şey buluyor. Sanatı bir köprü gibi çalışıyor. Yeni yılda hem sinema hem dizi dünyasında farklılık yaratması bekleniyor.
Dans severler de onun yeni sahne performanslarını merakla bekliyor. Sahneye çıktığında adeta ışık değişiyor. Hangi ortamda olursa olsun atmosfer onunla birlikte şekil alıyor. Tarzında özgüvenin duru bir yansıması bulunuyor. Bu özgüven onun için hem yetenek hem silah niteliğinde. Kırılganlıklarını kabul etmesi ise onu ayrı bir güzelliğe büründürüyor. Önümüzdeki dönem belki de onu uluslararası sahnelerde daha çok gösterecek. Dünya çapındaki projelere açılma sinyalleri çoktan görünmeye başladı. Zamanla evrensel bir kimlik kazanması sürpriz olmayacak. Artık yolculuğu Türkiye sınırlarından daha geniş bir alana uzanıyor. İçinde taşıdığı istekler daha büyük adımları işaret ediyor. Yeni yıl bu adımlara somut bir şekil verebilir. Sanatını farklı açılardan yeniden keşfetmek istiyor. Kendi kapasitesinin henüz açılmamış yanlarını yokluyor. Anlatacak çok sözü, gösterecek çok yüzü olduğu belli. Dünyanın değişen yönüne sanatçı kimliğiyle uyum sağlıyor. Bu değişimde kendini dönüştürmeyi de başarıyor. Yakın zamanda daha derin ve olgun rollerle izleyici karşısına çıkabilir. Sanatı sadece eğlence değil, duygusal bir yansıma alanı haline geliyor. Performansındaki gerçeklik, insanları kendine çeken bir mıknatıs gibi. Gerçek her zaman kalpleri kazanır, o da gerçeğin temsilcisi gibi duruyor. Onun hikayesi, genç sanatçılar için ilham kaynağı olmayı sürdürüyor. Hayal kurmanın, çalışmanın ve kendine inanmanın önemini gösteriyor. Gittiği her yerde bir umut izi bıraktığı fark ediliyor. Varlığı insanlara huzur ve mutluluk veriyor. Gülüşünde ise bir tür merhamet saklı. Yeni yılda bu yönünün daha da belirginleşmesi mümkün. Artık sadece bir oyuncu değil, güçlü bir insan olarak da görülüyor. Hayatın gerçekleri onu daha iyi bir dost, daha iyi bir birey ve daha iyi bir sanatçıya dönüştürüyor. Hayalleri ne kadar büyükse cesareti de o kadar parlak. Kalbindeki ışığı hiçbir zaman söndürmüyor. Gelecek, onun için açılacak yeni kapılarla dolu duruyor. Bu kapıların ardında henüz keşfedilmemiş hikayeler duruyor. Henüz giyinmediği karakterler onu bekliyor. Görmediği ülkeler, tatmadığı duygular, çıkmadığı sahneler var. Ulaşmak istediği nice başarının yolu daha yeni yeni belirginleşiyor. Ve varmak istediği çok sayıda zirve hala karşısında yükseliyor. Demet Özdemir'in yolculuğu devam ediyor, büyüleyici, değişken ve giderek derinleşen bir yolculuk. Bugünün adımları yarının hayallerine yol veriyor. Ve onu sevenler biliyor ki bu yolculuk daha çok uzun sürecek.